Sizlerle birlikte güzel bir Lego yapacağız. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Lütfen YouTube plaketi kazanayım. Sizler için.
Evet, sen, senin gene çocuklar buralara hep doluşmuşlar İbrahim.
Bütün çocuklar gel.
Bu, bugün bu bütün çocuklar hiç eksik yok. Herkes gelmiş. Evet, sen başla bakalım.
Daha sepeti getireceğim.
Hmm, iyi. Legolarını da ayırmışsın. Kırmızı, mavi, sarı, yeşil hepsi var.
Çünkü en baştan başlıyoruz.
Hadi yap bakalım, başla bakalım.
Tamam.
Sen bir şeyler yaparken biz de şu çocukları bir bakalım neler yapıyorlar.
Dur bekle ben.
Bu büyük pandalar neler yapıyor? A- Aşıklar, aşıklar neler yapıyor?
Baba ha, bu videoda bile okşuyor.
Evet. Oo, tavşan sen gene e, dinozorla ne yapıyorsun tavşan? Gene kulaklarınla onun başını okşuyorsun.
Lan arka, lan sen ne arıyorsun?
Evet, ne arıyorsun orada panda?
Panda değil. Allah'ım.
Ha doğru, ayı ayı kırmızı ayı bir de hmm, beyaz ayı. <clears throat> Karı kocadır onlar.
Evet.
Evet, pandamız da böyle sırt üstü e, uzanmış, kafasını arkaya doğru atmış. Kendini ne zannediyor o ya?
Pro zannediyor. Bir de araba.
Hani sen bir şeyler daha yapmamışsın. Biz seni bekliyoruz.
Ay. Bunu yaptım tek.
Hadi başla başla. Sen başla, biz çocuklarla biraz konuşacağız. Evet işte hmm, Pikachu'nun arkadaşı da oraya uzanmış. Araba var üzerinde. İki tane arabası var arkasında onun. Sen yapmaya devam et. Biz seni, biz seni seyrediyoruz. Sen daha bir şey yapmamışsın İbrahim. Elini biraz çabuk tut. Bakalım neler yapacaksın. Sen bir şeyler yap. Biz çocuklarla biraz konuşalım.
Tamam.
<clears throat> Oo, bizim ayı iki çocuğunu da yanına almış. İki tane küçük çocuğunu. Ayı neler düşünüyorsun ayı? Baba ben şu anda İbrahim Baba'yı seyrediyorum. İki çocuğumla beraber. Bakalım İbrahim Baba bize neler yapacak. Onu her akşam seyretmek bana büyük keyif veriyor. Hmm, anladım. Bugün aramıza Batman de katılmış. Batman hoş geldin Batman. Senin hala gö- göğsündeki ışık yanıyor mu Batman? Baba pilleri bitmemiş. Gözümdeki ışık yanabilir. Çünkü arka tarafta bir tane düğmesi var. Oraya basıyorsun. Benim göğsümdeki ışık yanıyor.
Nasıl?
Ha, <clears throat> bakalım artık. Evet, bizde bir tane işte çıplak çocuk da var.
Hı hı.
<clears throat> Spiderman, o maymun ne haber maymun? Sen bugün Spiderman'in de kolunu uzatmışsın. O e, şeye de kolunu uzatmışsın, e, Pikachu'ya. Bugün sen niye bu kadar böyle uzun kollarınla um, hakimiyet kurmak istiyorsun maymun?
Bir, iki,
Baba ben herkesi kucaklamak istiyorum. Herkesi çok seviyorum. Ondan dolayı İmanin Baba da gelsin, onu da kucaklayacağım.
o hayır.
Bak işte İmanin Baba gelmek istemiyorum diyor. Evet bakalım İbrahim Baba bize neler yapmış. Şu anda hala bir şeyler yapıyor.
Hmm.
Her rengarenk Legolarını koymuş, sarısını koymuş ayrı, yeşillerini koymuş ayrı, mavilerini koymuş ayrı, kırmızıları koymuş ayrı. Bunların başka renkleri de yok mu İbrahim?
Yok, tek bu.
Sadece dört tane renk yalnız mı var?
Hayır, bir, iki, üç. Bir, iki, üç, dört. Evet, dört.
Dört tane. Bunların bir de keşke beyazları olsaydı ya.
Hmm.
Beyaz başka renkleri de olabilirdi.
Siyah, siyah, mor, mor.
Mesela siyah olabilirdi, e, mor olabilirdi. Efendime söyleyeyim başka e, hangisi olabilirdi mesela? E, bir sürü renk var mesela. Onların hepsi olabilirdi değil mi İbrahim? <clears throat>
Evet.
Evet. Şu anda çubukları yaptım. Bakalım o çubuklardan neler çıkacak. Aferin İbrahim. Çocuklar da hayranlıkla seni izliyorlar şu anda. Hepsi sıraya dizilmişler. Hepsi de şu anda pür dikkat seni izliyorlar. Diyorlar acaba İbrahim İmanin Baba bize e, ne yapacak? Biz de çok merak ediyoruz diyorlar. Baksana bütün çocuklar böyle sıraya dizilmişler. Hepsi seni izliyor. Bir de alkışlıyorlar yeri geldiğinde İbrahim, gördün mü? Alkışlıyorlar çünkü sen de çok, sen Legoların kralısın. Lego kralısın. Senin
Kimse benim yaptıklarımın aynısını yapamaz.
yok, sen yaptıktan sonra onlar sana bakarak yapabilirler.
Bence de.
He, ama sana bakarak, sana bakmadan onları yapabileceklerini zannetmiyorum.
Bence de.
Çünkü sen çok enteresan şeyler yapıyorsun.
Hı hı.
Evet, çocuklar seni alkışlıyorlar. Şak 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 şak. Biz İbrahim Baba'yı çok seviyoruz. İmanin Baba bize gerçekten harikalar yapıyor. Legolardan harikalar yapıyor. Biz onunla kendi ufkumuzu genişletiyoruz. Kendimizi çok bambaşka dünyalarda hissediyoruz.
Arkadaşlar bir gün molaya gideceğim, pizza yiyeceğim falan. Onları yiyeceğim falan, oyun oynayacağım. Ee, onu da onu da izlemeyi unutmayın. Koyacağım koyacağım Lego videolarımın arasına.
Ve çok güzel olacak.
Evet, doğru. Sen bazen böyle müsait olduğun zamanlarda e, ne yapıyorsun? Videolar çekiyorsun, arkadaşlarınla paylaşıyorsun, onlarla güzel vakitler geçiriyorsun.
Hı hı.
Ama birazdan da e, ekstradan derslerini yapmışsın ama ekstradan da bir okuma için birazdan ders çalışmaya gideceksin. Anneyle beraber ders çalışacaksın.
Hı hı.
Gerçekten de sen çok çalışkan bir aile bireyisin. Aferin İbrahim. Sen, seni takdir ediyoruz. Hem Legolardan arkadaşlarını mahrum etmiyorsun, hem de derslerini çalışıyorsun, hem arkadaşlarınla oyun oyunlar oynuyorsun. Baksana hepsini sıraya dizmişsin, ne güzel. <clears throat> Hepsi de seni hayranlıkla izliyorlar İbrahim.
Evet.
Ondan sonra sen arkadaşlarını e, yaptıklarından haberdar etmek için videolar çekiyorsun. Abi ama onlar da ne yapacaklar? Onlar da senin kanalına abone olacaklar.
Like atacaklar.
E, like atacaklar, paylaşım yapacaklar, güzel yorumlar yapacaklar.
Ve paylaşacaklar.
Sonra arkadaşlarına tavsiye edecekler. Herkesin senden haberi olacak. Herkes gelecek senin kanalına, senin videolarını seyredecekler, paylaşacaklar. Değil mi?
Hı hı. Hem de bayağı güzel paylaşacak.
Bu, onlar paylaşım yaptıktan sonra, beğeni yaptıktan sonra, abone olduktan sonra biz de ne yapacağız? Her gün daha iyi videolar çekmek için e, zaman ayıracağız onlara.
Evet.
Gayret göstereceğiz değil mi İbrahim?
Hı hı.
<clears throat> Tabii bunları sen yapacaksın. Çünkü sen takipçilerini yalnız bırakmak istemiyorsun değil mi İbrahim?
Pembe yuralar, beyaz güçler.
Evet, bir şarkı söyle bakalım bize.
Pembe yuralar, beyaz güçler. Pembe yuralar, beyaz güçler. Artık, artık evde, bizim evde si, sil annem babam, biz bizlerle. Hayat renkli günler şeker.
Çok güzel, aferin.
Sil annem.
Hmm, harika. Ama biraz sesini kaldırarak söyle bir, bir kez daha. Bir kez daha söyle bakalım, seni dinlemek istiyoruz.
Tamam. Dur.
Hı.
Sil anne.
Beyaz güçler, pembe rüyalar, beyaz güçler, pembe rüyalar, beyaz güçler, pembe rüyalar, beyaz güçler. Sensiz artık bizim evde, bizi annem babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.
Şak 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 şak. Bak arkadaşlar hepsi seni alkışlıyorlar.
Şimdi annem.
Şak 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 şak. Aferin. O zaman sen daha güzel şarkılarla, türkülerle e, önümüzdeki günlerde yeni videolar çekeceksin arkadaşlarına. Onları mutlu edeceksin.
Dur bekle, bir tane de kol yapayım şunu.
Kol mu yapacaksın? Şu anda yaptığının, e, yaptığın şeyin ismi nedir İbrahim Baba?
İsmi uz uzay uzaylı şey uzaylı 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 bilgisayar kablosu.
Peki şu arka tarafta da bir tane anten yapmıyorsun.
Arka tarafta mı? E, bu da asa, anten gibi asa.
He. Bir ön tarafını görebilir miyiz? Güzel olmuş. Güzel olmuş.
Ön tarafı da böyle.
Hmm. Ön tarafa da bir tane anten takmıyor musun?
Ön tarafı
Gerek yok mu?
takmıyorum.
Tamam.
Arka tarafa tek bir tane kuyruk taktım böyle.
Ama güzel olmuş. Bunun ismi nedir dedin?
Uz, uzay, uzaylı şeytanı sivri, asası sivri yapıyorum.
Hmm. Anladım. Peki son halini bize göster. Sonra arkadaşlarınla vedalaş. Biz de videoları yayınlayalım ki onlar da dört gözle bizi bekliyorlar. Ee, senin neler yaptığını onlar da görmek istiyorlar.
Hı hı.
Hadi göster bakalım son halini. Ön tarafı da göster. <clears throat>
Az kaldı bitmesi için.
Hadi seni bekliyoruz oğlum.
Son bir sıra kaldı.
Hmm. Evet, güzel oldu. Şimdi daha da güzel oldu.
Bekle. Çok iyi güzel olacak.
Arka tarafını şimdi göstereyim mi?
Evet, göster bakalım. Oo, merdiven gibi, o basamak gibi oldu İbrahim.
Hı hı.
Hmm, harika olmuş. Biraz daha yakına getireyim.
Kolları da var.
Hmm, güzel olmuş. Hadi arkadaşlarınla vedalaş artık.
Dur iki son bir tane kaldı. Onu da yapayım ve dağılaşalım.
Hmm.
Kollarını yapayım. İşte.
Son hali bu mu?
Arkası da böyle. Dikenli. Arkası dikenli.
O dikenli olmuş, evet doğru.
Ön harfi de böyle.
Anladım.
Burada bir tane böyle bilgisayar elektrik. Bu internet. Bu da açılım. Bu da elektrik kablosu.
Anladım. Hadi şimdi arkadaşlarınla vedalaş. Son sözlerini söyle.
Sizi çok seviyorum.
Videoyu.
Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Hadi görüşürüz.
Ve videoyu bunu kapatıyoruz.
Görüşürüz. Evet, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.